Merhaba değerli katılımcılar. Kursumuzun bu bölümünde ana arı yetiştiriciliği konusunu inceleyeceğiz. Ana arı bir arı kolonisindeki en önemli bireydir. Koloninin büyümesi, gelişmesi ve sağlığı için hayati bir rol oynar. Ana arının kolonideki temel görevleri ve önemi şunlardır. Yumurta üretimi. Ana arı koloninin tek yumurta üreticisidir ve diğer arıların ürettiği arıların tümünü yönetir. Yumurta üretimi, koloninin büyümesi, gelişmesi ve varlığını sürdürmesi için hayati öneme sahiptir. Feromon üretimi. Ana arı, kolonideki diğer arıların davranışlarını koordine etmek için feromonlar salgılar. Bu feromonlar, koloninin organizasyonu ve işleyişi için önemlidir. Ana arı yetiştirme. Ana arı, koloninin sağlıklı ve güçlü kalması için düzenli olarak yeni ana arılar yetiştirir. Bu, koloninin varlığını devam ettirebilmesi için çok önemlidir. Bal üretimi. Ana arı, bal yapımında diğer arılara yol gösterir ve bal üretiminde kilit bir role sahiptir. Hastalık kontrolü. Ana arılar, koloninin enfeksiyonlara karşı direncini artıran antimikrobiyal peptitler salgılar ve kolonideki hastalık riskini azaltmaya yardımcı olur. Yeni koloni kurulumu. Ana arı yeni koloniler kurmak için ayrılır ve yeni bir koloniye öncülük eder. Bu, arı popülasyonunu artırmak için önemlidir. Sonuç olarak ana arılar arı kolonisinde hayati bir rol oynar. Ana arılar yumurta üretimi, feromon üretimi, yeni ana arı yetiştirme, polinasyon, bal üretimi, hastalık kontrolü ve yeni koloni kurma gibi birçok görevi yerine getirirler. Ana arıların varlığı, koloninin sağlıklı büyümesi ve varlığının sürdürülmesi için kritik öneme sahiptir. Ana arı üretimi, bir arı kolonisindeki mevcut ana arının yaşlanması veya hastalanması durumunda koloninin varlığını sürdürmek için gereklidir. Ana arı üretiminin aşamaları şu şekildedir. Ana arı hücrelerinin hazırlanması, yumurtaların bırakılması, larvaların beslenmesi, pupaların oluşması, ana arıların çıkışı ve ana arıların eşlenmesi. Ana arı hücresi hazırlama, ana arı üretimi için gerekli olan özel hücrelerin hazırlanması işlemidir. Bu hücreler ana arıların büyüyebileceği özel boyutlarda ve şekillerde olmalıdır. Ana arı hücreleri arıcılar tarafından genellikle özel olarak tasarlanmış arı kovanlarına yerleştirilir. Bu kovanlar ana arı üretimi için özel olarak hazırlanmıştır ve hücrelerin kolayca yerleştirilebilmesi için uygun yüzeylere sahiptir.
Ana arı hücreleri farklı malzemelerden yapılabilir. Geleneksel olarak bal mumu kullanılır ve arılar bal mumunu uygun boyutlarda kesip şekillendirerek hücreleri oluşturur. Ancak günümüzde sentetik malzemelerden yapılmış hücreler de mevcuttur. Ana arı hücreleri hazırlanırken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar vardır. Örneğin hücrenin boyutu, şekli ve konumu doğru olmalıdır. Ayrıca hücrelerin hijyenik olması da önemlidir. Çünkü temiz olmayan hücrelerde yetişen ana arılar hastalıklara ve enfeksiyonlara daha yatkın olabilirler. Ana arı üretimi için öncelikle ana arı yumurtalarının bırakılması gerekmektedir. Ana arı üretimi için seçilen ana arı özel bir arı kovanında belirli bir süre boyunca tutulur ve bu süre boyunca yumurtlaması sağlanır. Ana arı yaklaşık beş altı gün boyunca kovanın içinde dolaşır ve çiçek nektarı, polen ve su toplar. Bu süre sonunda ana arı yumurtlamaya başlar. Ana arılar yumurtlamak için özel olarak tasarlanmış hücrelere yumurta bırakırlar. Bu hücreler normal işçi arı hücrelerinden daha büyük ve şekilleri farklıdır. Ana arılar normal işçi arılardan farklı olarak çiftleşme ve üreme görevleri için özel olarak tasarlanmışlardır. Ana arı yumurtaları işçi arı yumurtalarından daha büyük ve farklı bir şekle sahiptir. Ana arı yumurtaları yuvarlak ve geniş tabanlıdır. İşçi arı yumurtaları ise daha uzun ve dar bir yapıdadır. Ana arı larvalarının beslenmesi diğer işçi arı larvalarının beslenmesinden farklı bir süreçtir. Ana arılar özel bir sütle beslenirler ve bu süt işçi arıların tükettiği ballı sütten farklıdır. Bu özel süt Royal Jelly adı verilen bir salgıdır ve işçi arılar tarafından özel bezlerde üretilir. Ana arılar yumurtaları bırakıldıktan yaklaşık üç gün sonra bu özel sütle beslenmeye başlarlar. Bu süt ana arılar için gerekli olan tüm besinleri içerir ve yüksek protein, vitamin ve mineral içeriğiyle larvaların sağlıklı bir şekilde büyümelerine yardımcı olur. Ana arılar yumurtadan çıktıktan sonra da bu özel sütle beslenmeye devam ederler. Ana arı larvaları yaklaşık sekiz dokuz gün boyunca büyüdükten sonra pupa haline dönüşürler. Bu süreçte larvaların vücutları tamamen değişir ve ana arı pupaları oluşur. Yetişkin pupa dönemi yaklaşık yedi sekiz gün sürer. Pupadan çıkışa hazırlık aşamasında diğer işçi arılar pupanın hücre kapağını açarlar. Bu kapağı açmak için işçi arılar özel bir bal mumu salgılarlar ve hücre kapağına yapıştırırlar. Daha sonra pupa içindeki hava basıncı kapağı iterek açar. Ana arı pupası kapağı açtıktan sonra kolonideki ilk işi hemen çevresindeki diğer arılarla temas kurmaktır.
Ana arıların eşlenmesi, arıların üreme sürecinde önemli bir aşamadır. İşte ana arıların eşlenme süreci şu aşamalardan meydana gelir. bir. Çiftleşme uçuşu. Ana arı yaklaşık beş altı gün içinde cinsel olgunluğa erişir ve çiftleşme uçuşuna çıkar. Bu uçuşta ana arı diğer kolonilerden gelen erkek arılarla çiftleşir. Ana arı genellikle birkaç erkek arıyla çiftleşir ve spermlerini depolamak için saklama organı olan spermatikasına yani sperm kesesine alır. iki. Sperm depolama. Ana arı çiftleşme uçuşundan sonra yaklaşık iki üç yıl boyunca spermlerini saklar. Bu süre boyunca ana arı yumurtlama işlemleri için depoladığı spermleri kullanır. Eğer spermleri tükenirse veya kalitesi düşerse yeni bir çiftleşme uçuşuna çıkar. üç. Yumurtlama. Ana arı kolonideki üreme işlemlerini kontrol eder. Yumurtlama sürecinde ana arı koloninin ihtiyaçlarına göre farklı hücre tiplerinde yumurtalar bırakır. Örneğin çalışan işçi arılarını üretecek hücrelere dişi yumurtalar bırakırken erkek arılarını üretecek hücrelere erkek yumurtaları bırakır. Ana arıların eşleşme süreci koloninin genetik çeşitliliği ve sağlığı açısından son derece önemlidir. Kaliteli bir eşleşmeyle daha sağlıklı ve verimli koloniler elde edilir. Bu nedenle arıcılıkta ana arı seçimi ve yetiştirme sürecinde eşleşme başarısı önemli bir kriterdir. Değerli katılımcılar, kursumuzun bu bölümünde ana arı yetiştiriciliğinden bahsettik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.